Kur'an'la ilişki süremiz çünkü daraldı, bitmek bitmek üzere yönetmenim uyardı. Kur'an-ı Kerim'in çevre bilinciyle veya Kur'an-ı Kerim'in bu noktada insana yönelik hitaplarıyla bu söylediklerinizi eğer birlikte mütalaa edecek olursak ne diyeceksiniz?
Sizin Kur'an'ın söylediği, demin verdiğiniz ilkeler, adaletli olmak, insanlara karşıt merhametli olmak ilkeleri zaten o temel ilkeler. Hani insanların da günümüzde hepsini kabul ettiği, hepsini kabul ettiği belki iyi bir cümle olmadı. Yani insanların çoğunun üzerinde uzlaşabileceği.
Uzlaşabileceği, evet.
Burada biraz da soru şu oldu. Herkes üzerinde uzlaşıyor da yapmaya geldi mi yapmıyoruz. Yani hani şimdi şu teorik olarak kabulden ziyade pratik uygulamada sorunu olan ilkeler.
Bir de o boyutu var tabii. Evet. Çok doğru.
Yani ben mesela İslam aleminde de hırsızlığa karşıt olarak, rüşvete karşı olmayan kimse görmüyorum ama uygulamaya geldi mi çok büyük <laughs> sorunlar çıkıyor dünyada da.
Çok doğru. Evet. Ya dediğiniz gibi yani İslam haksızlığı men eder diyor ama alasını yapabiliyor.
İyi yani hiç olmazsa yani teorik olarak da yanlışı mı savunsun adam?
Evet.
Pratikte <laughs> zaten yanlış yapıyor.
Bir de o boyutu var. Doğru söylüyorsunuz. Hiç değilse sözleri doğru olsun.
<laughs> Ama şu var, Kur'an bu ilkeleri sadece bunlar insanların arasındaki devletin koruduğu etik ilkeler değil, Allah da insanları bundan mesul tutacak diyerek bence bir ontolojik olarak mertebe yükseltiyor adalet ilkesine, merhamet ilkesine. Son bir ayeti söyleyeni diyelim.
Vaktimizde evet.
Şimdi Kur'an'da bana göre bu konuyla ilişkilendirilebilecek çok enteresan bir ayet var.
Lütfen hocam.
Allah diyor ki, insanların elleriyle yaptıkları yüzünden karada ve denizde bozgun çıktı.
Evet.
Yaptıklarının bir kısmını onlara tattırıyoruz, belki vazgeçerler diye. Bakın, insanların yaptıkları yüzünden hem karalarda hem denizde. Deniz vurgusu burada çok önemli.
Evet hocam, şu müsilajlar falan değil mi?
Evet, belki
Ortaya çıkınca insan hemen aklıma benim bu ayet geldi.
Tabii.
Evet.
Belki vazgeçerler diye bunu yapıyoruz diyor. Yani insanların dünyada yaptıklarının bedelini dünyada ödeyecekleri ve bununla vazgeçmeleri için bir fırsat olduğu Kur'an'da geçiyor. Burada Kur'an'ın bana göre yine olağanüstülükten bir, burada denizi de Kur'an'ın dahil etmesi. Çünkü sırf 7. yüzyıla gitsek ki Peygamberimizin Mekke, Medine'de hiç deniz kenarında yaşamadığını düşünelim. Bunu da hiç unutmayalım.
Doğru. Evet.
Kur'an'ın bu kadar denizden bahsetmesi bana göre enteresan bir fenomen.
Evet. Enteresan.
Yani bu Kur'an sadece tarihin bir dönemi, tarihin bir yeriyle sınırlı bir kitap değili göstermek açısından önemli. Diğer taraftan o dönemde deniz kenarına gelen bir insanın bir bakışına bakalım. Uçsuz bucaksız deniz. Ne yapacağım yani ben şu anda bir yani ne çöp var, fabrika falanın da olmadığı bir sanayi devrimi falan daha hiçbir şey olmadı. Daha kaç yüzyıl öncesi, daha 1000 yıl daha çok var sanayi devrimi. Deniz kenarına geliyorsunuz. Yani insan denizi nasıl ki karalarda bir derece insan hani ağaçları kesip de karalarda oluşturacakları fesadı görüyor.
Nasıl kirletir değil mi? Evet.
Denize insan ne yap? Denize nasıl bir fesat oluşturabilir?
Yani.
Baktığınızda gözükmüyor. Ama biz bugün o ayetin ne kadar yerinde olduğunu çok iyi anlıyoruz. İşte fabrikalar, kanalizasyonlar, müsilajlar, şunlar bunlar.
Çok. Yani sanayi tamamen sanayi atıkları. Evet.
İşte ağır metalleri oraya dökmemizde işte mesela en böyle şey olan, sağlıklı gıdalarda olan bir balığı bile işte ağır metallerle kirletip sağlıksız bir gıdaya dönüştürebiliyoruz.
Evet.
Kendimiz kanserlerle, başka şeylerle ne yapıyoruz? Kendi yaptığımız, verdiğimiz o denize zararların bedelini tatıyoruz. Allah diyor ki bu belki vazgeçersiniz diyedir.
Evet.
İnşallah akıllanırız da vazgeçeriz diyelim. Değil mi? Şimdi Kur'an'ın burada ne kadar aslında evrensel ifadeleri olduğu da bence gözüküyor.
Evet.